WhatsApp'a baksana abi 2 dakika.
Abicim bakıyorum.
Aynı adamlar.
Neredeyiz?
Abi R3 ortadayız. Sen neredesin?
Ben R5'te.
Abi ver tabii. Eğer öyle bir şey varsa verin tabii mobil oyunculara tutucu yani.
Abi dur dur.
Hemen
Tamam. Ben bunu ayarlayacağım. Seninle sonra özel konuşacağım. Herkes şimdi ajan var ya, söylersek sıkıntı olur.
Ya tutuculuk bir şey yok. Oyunun kendi verdiği şey ya.
Oyunun kendi orijinal şeyinden bahsetmiyoruz kardeşim siz ya.
Beta sürümü. Aynen.
Allah Allah.
Beta sürümü ya.
Atın hemen şu şeye.
Paylaş.
DC'nin şeyini atın, adamlar indirsin.
<laughs> Adamlarda admin var diyoruz. Beta sürümü onlarda yok mu sence?
Allahu Ekber, Allahu Ekber ya.
Kendileri vermiş abi ya, bizlik bir şey yok. Tutucu falan değil yani. Kanka paylaş direkt. Hemen mobilden oynayanlar şimdi indirsin.
Genel sohbete.
Genel sohbet attı. Telefondaki arkadaşlarım acil bu oyunu indirsinler abi. Şu Gazicim kim Gazicim bizden mi? Gazi sohbet odasında. Hakan ben sana yetki verdim, ona göre sen takip et kanka.
iPhone kullananlara için iOS indirmeleri gerekiyor. Android olanlar uymuyor. Bilginiz olsun.
Bu arada eski client'ı silmenize gerek yok.
Evet.
iOS'ta
oynamayanlar için
var mı arkadaşlar?
Ya akşam bu saatten sonra indiririz. Bu
Aynen savaştan sonra da indirebilirsiniz.
Ayarlardan beta var, onu açıp kapatın öğrenirsiniz.
Resmi çıkmıyor. Kime ulaşayım ben?
Kanka savaş bittikten sonra şey yaptıralım size.
Abi Ben odadan çağıracağım abi tek tek. Sıkıntı yok.
Tamam abi. Sağ olasın.
Bu APK'yı Apple olan indirmesin Android'de, iOS işlemci olan onu indirsin.
Abi,
Abi onları ben ayarlayacağım. Sıkıntı yok. Şu savaştan sonra ben ayarlayacağım.
Tamam. Ben onu kullanıyorum. İlk çıktığından beri kullanıyorum. Mükemmel. Kamufleyi falan direkt yakalıyorsun. Hiçbir yere kaçamıyor. Enciklik yapıp kamufle alma işi bitti.
E bu hile o zaman. Bildiğin.
Tabii.
Bendeki bozukla kamufleyi yakalam.
Ya benim kamufle oldu mu adam üzerinde.
Goye sıkma.
Abi hile.
Abi bak, geliyorlar demeyin tamam mı?
Tamam ben
Bana geliyorlar demeyin.
Abi geliyorlar.
Ha, sağdan mı geliyorlar?
Sağ Fat sağ.
Ne kasılmasından bahsediyoruz? Adam bugün anasına sövüyor. Yarın gidip özür diliyor. Yani böyle insanlar.
Ne konuşayım, ne istiyorsunuz?
Bana bak, ben işte zaten 500 tane 1000 tane şoförle konuşuyorum. Kendi malzememi bitiriyorum.
Bak ben sana bir şey daha söyleyeyim. Bak bu Ari gidip de FDN'nin yanında savaşmazsa
Söyle. Abi zerre umurumda olmaz. Gitsin savaşsın. Bu saatten sonra benim Ari ile yan yana gelme gibi bir olasılığım yoktur.
yok, gidip onlarla beraber savaşacak. Bize karşı savaşacak.
Abi savaşsın ya. Savaşsın. Günde 10 tane...
Yani o kadar karaktersizler.
Boş ver abi. Bak 10 tane gemi çıkartırım. Hepsine de basarım parayı. O 10 gemiyle bir Allah'ın kulunu kastırmam. Furi'nin bunları yaptığını yaparım bak. Geri kalan bütün arkadaşlarıma derim arkadaşlar gidin şirket değiştirin. 10 gemiyle bak ben burada neler yaparım. Gerekirse. O yüzden sıkıntı yok yani. Yok. İsteyen istediğini yapsın.
Şirket değiştiren de oyun bıraksak bunlar ne halt yiyecek onu merak ediyorum.
Abi ya bırak, ben öyle bir şey yapar mıyım ya? Ben gazi olarak yani sizi bilmiyorum ama size de güveniyorum tabii de. Ben gazi olarak bu adamlara diz çöker miyim? Çok mu zor yani?
Diz çökme değil de yani lan ne halt yiyecek yani? Oyun mu oynatacaklar
Birbirini yiyecek. Birbirini yiyecek.
Ya oğlum hep böyle devam etmeyecek, görürsünüz bak. Biz yıllarca hazırız abi savaşmaya. Böyle devam etmez, rahat olun.
Bırakmayacağım, bilginiz olsun. Ama varsa patlamaktan sıkılan, ben artık hiç savaş yapmak istemiyorum. Varsa sayımız az olacak, bilginiz olsun. Aynen. Abi yolundan dönen de etek giysin. Yolundan dönen etek giysin. Toplansın bütün oyun üzerimize gelsin. Ben de geri çekilsem adım Cihat değil.
Bu saatten sonra dostunu satan etek giysin.
Harbi mi diyorsun?
Valla.
Anne! Eteğinden.
Allah belanı vermesin.